Indiana Jones oyununu bana fan servisi yapmak için yapmış olabilirler mi? <laughs> Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Indiana Jones and the Great Circle'ı konuşmak için karşınıza çıkıyorum. Oyunun inceleme kopyası geldi ve ben de 22 saat kadar oynayıp bitirdim. Yani %100 denecek oyun diye de peşinden söyleyebilirim. Bana fan servisi mi yapıyorlar mevzusunda şöyle açıklayabilirim. Yani Indiana Jones severim ederim ama öyle çok hayranı değilimdir. Bu işin fan servisi yanı birazcık da aslına bakarsanız benim çok sevdiğim oyunlara benzer bölüm tasarımları ve bu bölümleri doldurmaları açısından geliyor. Bunlarla ilgili tek tek konuşacağız. Özellikle Dishonored oyunları gibi ya da işte Deus Ex oyunları gibi böyle yarı açık dünya içerisinde oyuncuya bolca keşfedecek şey vermesi açısından inanılmaz başarılı iş yapmışlar ve tam benim sevdiğim gibi olmuş diyeyim yani özetle. Dolayısıyla ulan hakikaten benim için mi yapmışlar bu oyunu falan diye de dedim ve tahmin edebileceğiniz üzere gayet iyi bir tecrübe yaşadım. Oyunu da bayağı beğendim. %100 demeyi de açıkçası düşünüyorum diyebilirim. Oyun yapan Machine Games'i Wolfenstein oyunlarıyla da çok seven bir insan olduğum için burada yine aslında kendilerine yakışır Wolfenstein oyunlarında yaptıkları şeyleri de daha da iyi yaptıkları ve firmanın elinden çıkan oyunlar içerisinde bakıldığında bir başyapıt ortaya koyduklarını söylemek de mümkün. Machine Games çerçevesinde söylüyorum bunu. Neyse, oyunun giriş kısmında övmeyi bırakıp neyini beğendim neyini beğenmedim bunlarla ilgili konuşmaya başlayacağız. Ama önce Indiana Jones'ta kullanılan NVIDIA teknolojilerinden kısaca bir bahsetmek istiyorum. Indiana Jones and the Great Circle NVIDIA teknolojilerini de sonuna kadar kullanan en yeni oyunlardan bir tanesi. Hem Ray Tracing hem de DLSS teknolojilerini kullanarak gerçekçi aydınlatma ile kaliteli görsellik yakalanırken yüksek performanstan da taviz verilmiyor. Aynı zamanda oyunun 9 Aralık'taki çıkışından sonraki bir yama ile Full Ray Tracing ya da Path Tracing olarak da duymuş olabileceğiniz ışın izleme teknolojisinin de en ileri seviyesi diyebileceğimiz teknoloji oyuna eklenecek. Bu teknolojiler nedir diye merak edenler için ise kısaca Ray Tracing ışın izleme yöntemiyle oyundaki ışıklandırmanın daha doğal ve gerçekçi olarak kullanılması, Path Tracing ise her bir ışının yolunun izlenmesiyle en yüksek kaliteli ışıklandırma ve gölgelendirmenin sağlanması diyebiliriz. DLSS ve Frame Generation'da NVIDIA ekran kartının donanım gücünü yapay zeka ile birlikte kullanıp görüntü kalitesinden taviz vermeden FPS arttırmak üzere geliştirilen teknolojiler. İşlenen her bir karenin çözünürlüğü upscale ediliyor ve ayrıca yeni kareler üretilerek yüksek FPS değerleri de yakalanıyor. Daha detaylı bilgiyi açıklamadaki linkten edinebilirsiniz diyeyim ve videoya destek olan NVIDIA ekibine de teşekkür edip hadi oyunla ilgili konuşmaya başlayalım. Bölüm tasarımı ve oyunda yer alan şehirlerden konuşmaya başlamak istiyorum. Çünkü en başta söylediğim fan servis kısmını çok ciddi bir biçimde burada açıklayabileceğim. Oyunun öyle devasa açık dünyaları yok arkadaşlar. Yarı açık diyebileceğimiz sınırlı bir açık dünya içerisinde zaman zaman dikey de tasarlanmış olan, yani bazen yukarıya doğru çıktığınız bazen yerin altına girdiğiniz bölümleri içerisinde bolca gizem, bolca yan görev, keşfedilecek yer vesaire falan koymuşlar ve bunu o kadar dolu dolu yapmışlar ki her taşın altına ulan burada da kesin bir şey vardır diye bakma ihtiyacı hissediyorsunuz ve çoğu zaman da bir şeyler buluyorsunuz. Bölüm tasarımlarının ve şehirlerin güzelliği oyuncunun daha serbest olarak bırakıldığı ve kendi istediği sırada kendi istediği şeyle ilgilenebildiği kısımlarda ortaya çıkıyor ve burada karşımıza çıkan yan görevleri ya da işte gizemleri çözmek için yaklaşımımız birden fazla olabiliyor. Yani isterseniz kendi oynayış tarzınıza ya da yapacağınız görevin bulunduğu bölgeye yaklaşırken hani nasıl yaklaşabileceğiniz, nereden gizli girebileceğiniz ya da işte hangi yolları kullanabileceğiniz konusunda Bayağı bir çeşitlilik var. Bu tarz çeşitlilikleri Immersive Sim tarzı oyunlarda çok görürüz zaten. İşte Dishonored, Deus Ex almamın sebebi biraz oydu. Ama tabii ki Indiana Jones Immersive Sim bir oyun değil. Ama yine de hani bu bölüm tasarımı konusunda çok fazla ders alınmış gibi duruyor bu oyun türünden. Bu haritalarda böyle ne olursa olsun dayak yediğiniz kısımların da bulunduğu bir yer olmakla beraber kendi kıyafetinizi değiştirerek birazcık daha rahat hareket edebileceğiniz yerler vesaire falan da bulunuyor. Zaten inanılmaz derecede bir derinlik katmış olmasa da mekanik açısından bu kıyafet değiştirme mevzusu farklı bir tat da katıyor ve nerede nasıl davranacağınızı dikkat etmeye falan da başlıyorsunuz. Böyle bir tık bir güzel bir dokunuş da olmuş, yani tat veren bir dokunuş olmuş. Spoiler vermeden konuşacağız burada ama yani yolculuğumuzun bizi işte Avrupa'dan Afrika'ya, oradan Asya'ya falan götüren bir yanı da var. Çok fazla farklı şehirde geziyorsunuz. Bu şehirlerden özellikle 3 tanesini rahatça da gezebileceğiniz, yani serbest bir biçimde gezip keşfedebileceğiniz yapısı da bulunuyor. Diğerleri daha böyle sekans gibi, geçiş sekansları gibi kullanılmış falan. O geçiş sekansları da bayağı da hikaye sebebiyle orada olduğumuz sekanslar falan. Neyse, onlarla alakalı gene konuşacağız. Görevlerle alakalı konuşacağız buradan sonra ama benim özellikle diyeceğim şey bu içerisinde gezme şansımızın olduğu, serbestçe gezme şansımızın olduğu şehirlerin içerisinde gezerken de hani gerçekten hareketli şehirler buluyorsunuz. Tam manasıyla böyle yaşayan bir şehir falan gibi bir tanım yapmak istemiyorum ama o çok klişe bir tanım. Klişe bir tanım olmasından da öte burada tam karşılığı olan da o değil. Yani etrafınızda gerçekten bir şeyler yapan, birbirleriyle konuşan insanlar vesaireler buluyorsunuz. Bunlarla bir yere kadar etkileşime de geçebiliyorsunuz bazılarıyla en azından. Ve bu da atmosfere girmenizi de sağlıyor ve hani bütün bu oyun alanı sırf sizin için yapılmış, siz deneyimleyin diye yapılmış gibi de hissettirmemeyi başarıyor bu sayede. Ama yani günün sonunda tabii ki bu oyun dünyası tamamen biz oynayalım ve keşfedelim diye yapılmış bir oyun dünyası olduğunu da yine rahatlıkla söyleyebilirim. Daha böyle doğal hissettiriyor diyebilirim. İnsanların kendi aralarındaki muhabbetler falan, bazen kulak kabarttığınızda hatta size ipuçları verdikleri, işaretlenmemiş olan görevlere dair ipuçları verdiğini de söylemekte yarar var diyeyim ve madem bu işaretlenmemiş görevler falan demişken görevlerle alakalı konuşmaya da başlayayım. Şimdi az evvel dediğim gibi oyunun ana görevleri içerisinde oyuncunun böyle serbest bırakıldığı sekanslar bulunuyor ve bu alanlarda bol bol yan görev var, gizemler var, toplanabilir eşyalar falan filan var. Bu sekanslar içerisinde yeteri kadar işte yan görev yaptığınız ya da gizemleri çözdüğünüz ya da artık oradan sıkılıp hadi oyunu devam ettireyim dediğinizde ana görev yaptığınız bir dünyaya giriyorsunuz ve ana görevleri ilerlettikçe hikaye ilerliyor ve hikayenin bir noktasında artık şey de diyor, karakterimiz de diyor yani artık işte şu aşamada şunu da konuşmaya gitmeden evvel bu şehirde benim toparlamam gereken işler varsa onların hepsini toparlayayım falan filan diye de hani size bir ipucu da veriyor. Çünkü bir sonraki aşamaya girerseniz o sekans tamamen oynadığınız ve hani özgürce gezemediğiniz, artık oyunun size hikayeli bölümünü oynatacağı kısma geldiğinizi anlatıyor ve o şehirdeki işlerinizi toparlayıp bir sonraki bölüme geçeceğinizi anlıyorsunuz siz de bu durumda. Bu arada geri dönemiyorsunuz falan gibi bir durumda yok yani oyun içerisinde onu da eklemişler. Eğer kaçırdığınız bir şeyler varsa istediğiniz zaman bir önceki bölüme geri dönüp orada geride bıraktığınız işte görevleri yapabilir, gizemleri çözebilir ya da işte lootlamadığınız falan bir şeyler varsa bunları da lootlayabiliyorsunuz. Bunu da özellikle dahil etmeleri güzel olmuş çünkü birazdan keşif ve puzzle'la alakalı konuşurken özellikle üzerinde duracağım bir durumda var. Bu geri dönüşleri rahat rahat yapabiliyor olmanız da zaten %100'lenecek oyun yapmak konusunda bayağı başarılı bir yardımı oluyor Indiana Jones'a. Neyse, biraz toparlamak gerekirse oyuncunun serbest olarak gezebildiği sekans içerisinde hem yan görevler yapıyorsunuz, hem gizemleri çözüyorsunuz, hem de ana görevlerinizi biraz ilerletiyorsunuz. Sonra bir noktadan sonra da ana göreviniz başından sonuna kadar yarıda bırakamadan devam edebileceğiniz bir sekansla devam ediyor ve bir sonraki bölüme geçiyorsunuz. Serbest gezebildiğiniz kısımda dediğim gibi işte gizemler adı altında karşınıza loot çıkartmak konusunda falan da çok yardımı olan mini görevler falan bulunuyor ve bu gizemler genelde size böyle puzzle falan çözüyor. Minik minik bilmeceler içerebiliyor ve bunları böyle çözerken de gerçekten hırs yapabiliyorsunuz. Ulan ben neyi yanlış anladım acaba falan diye gerçekten kafa yoruyorsunuz yani durup böyle bir düşünüyorsunuz, tekrar notları okuyorsunuz falan. Oyun bunları yapmak için zorlamasa da gerçekten güzel yazıldığı ve onun arkasındaki o akıllıca bulmacayı çözmeye çalışırken bağımlılık yapan bir yanı bulunuyor ve oturup uğraşıyorsunuz. Bununla beraber her bölüme serpiştirilmiş toplanabilir eşyalarla beraber de bazen yeni kaynaklar elde ediniyorsunuz. Bununla işte upgrade'ler falan satın alabiliyorsunuz. Ya da karşınıza upgrade dergileri çıkıyor. Yani yeni yetenek dergileri vesaire çıkıyor. O dergileri açmak için de gerekli olan macera puanlarını topluyorsunuz ki macera puanı diye bir şey de eklemişler. Bölüm tasarımıyla kısmen bağlı olsa da ve karşımıza çıkan değişik şeyleri fotoğrafladıkça macera puanları kazanıyoruz. Ya da işte görev tamamladıkça macera puanları kazanıyoruz. Bu macera puanlarını da dergisini bulduğumuz upgrade'leri açmak için kullanıyoruz. Yaptığınız her şey de mükafatlandırılıyor. Ve bunlar da zaten hani size dayatılmayan da şeyler. Ben daha çok ana hikayesiyle ilgiliyim falan diyorsanız da oyunda bir yerde takılacağınız anlamına çok da gelmiyor aslına bakarsanız kaynak toplama mevzusu. İlerleyebilmeniz için gerekli olan kaynakları normal seyrinde zaten size toplatıyor oyun. Keşif ve puzzle tarafına da bir değinmek istiyorum. Az evvel dediğim gibi hani keşif yaptığınız zaman illaki ödüllendiriliyorsunuz. Bu da bir yerden sonra ulan şurada şöyle de bir şey var mıdır, böyle bir şey var mıdır vesaire diye de hani bakmanıza sebep oluyor ve ulan burada kesin bir şey vardır diye yolunuzdan sapıp başka böyle alakasız yerlere gittiğinizde de %90 ihtimalle karşınıza bir şey de çıkıyor. Machine Games bunu gerçekten de güzel tasarlamış durumda. Yaptığınız hiçbir şeyi boşa yapmıyor gibi hissediyorsunuz ve hani zaman kaybı gibi de gelmiyor. Ekstradan dediğim gibi artık iyice abartı yerlere bakıp bir şey bulamadığınızda tabii ki oluyor bir yerden sonra, hani her yerde olan bir şey kaçırıyor muyum hissiyle inanılmaz derecede alakasız yerlere baktığınızda. Bir ara böyle sandalyelerin, masaların altına falan filan bakıyordum ben sürekli. Az evvel macera puanı toplamamızda yardımcı olan kameramızdan bahsetmiştim. İşte fotoğraf çektikçe macera puanları kazanıyoruz diye ve fotoğraf makinemiz zaten hani trailerlarda da daha evvel de söyledikleri üzere bizim sık sık kullandığımız bir aracımız oluyor. Bu cihazı sadece işte macera puanı toplamak için değil, aynı zamanda bazen de çözmemiz zorunlu olan puzzle'larla alakalı ipuçları bulmak için çözdüğümüz de oluyor. Bize böyle bir yardımcı oluyor diyebilirim yani, o açıdan kullanmışlar. Dolayısıyla hani zor bir puzzle çıkardı ben bulamaz mıyım, çözemezsem ne yapacağım, Google'dan mı arayacağım falan filan diye hani bir endişesi olan varsa öyle bir sıkıntı da yaşamıyorsunuz aslına bakarsanız. Genel itibariyle hani beni izleyen insanlar zaten oyunlarla haşır neşir insanlar, takılacağını zannetmiyorum ama bazen insanın kafası duruyor ya da işte çok ters gelebiliyor bir puzzle falan. Anlayamadığınızda danışabileceğiniz bir aracınız var diyebilirim özetle. Bunun dışında zaten oyunumuz Indiana Jones oyunu. Dolayısıyla hani keşif yapma ve hani puzzle çözme işi de en ağırlıklı olarak karşımıza çıkacak şey olmasını beklersiniz ve bu şekilde de oluyor. Oyunun hem ana görevlerinde hem de yan görevlerinde bol bol keşif yapıyoruz. Karşımıza değişik şeyler çıkıyor ve böyle tarihle, arkeolojiyle ya da işte doğaüstü efsanelerle falan ilgilenenler varsa bunlarla alakalı ilginç bilgiler falan edindiğiniz sekanslar da ortaya çıkıyor. Özellikle yine görevlerden bahsederken bahsettiğim gizemler ile ilgili hani bir şeyler çözmeye çalışırken öğrendiğiniz şeyler ekstra keyifli de olabiliyor. Bu gizemlerin arkasına yerleştirilmiş puzzle'ların da bazıları hani daha komplike ve kafa yoruyor. Bazıları daha böyle basit ve çizgisel, yapınca Allah bereket versin deyip hani lootunuzu alıp çıkıyorsunuz. Arkasında böyle minik kendince bir hikayesi olabiliyor yani. Hani direkt böyle cutscene'lerle falan anlatan değil de işte bir ceset buluyorsunuz. Ona yorum yapıyor Indiana Jones. Oradan böyle bir çıkarımlar falan yapıp geçiyorsunuz. Eğlenceli oluyor ama esas olan hani bu basit görevlerden ziyade daha komplike olanlar keyif veriyor. Çünkü uğraşıyorsunuz, deniyorsunuz. Ulan böyle mi yapacağım, böyle mi yapacağım diye kafa yoruyorsunuz falan. Günün sonunda onlar daha bir akılda kalıyor. Çözdüğünüz zaman da çok güzel hissettiriyor. Burada hemen çok minik bir şeyi de eklemek istiyorum. Yani çok spoiler da vermeden aslında söylemek gerekiyor bunu ama oyunun kendisinin içerisinde devasa bir puzzle da var çözmeniz gereken. Hani her bölümde toparladığınız işte toplanabilir eşyalarla vesaireyle. Bu bile başlı başına %100'lemek için hani bir sebep veriyor size. Merak ediyorum çünkü hani o büyük puzzle çözdüğümde karşıma ne çıkıyor, ne öğreniyorum, nedir ne değildir falan, bunu inanılmaz merak ediyorum şu anda. Hani bir Indiana Jones oyunun içerisinde böyle bir detayın da olması ekstradan da hani hoşuna gidiyor insanın. Hani hikayesini anlattığı büyük olayın haricinde bir de ekstradan oyuncuya hadi bu kadar vakit harcadınız, bu kenara köşeye sakladığımız bir dünya parçayı buldunuz. Hadi bunları da bir araya getirin bakalım size nasıl bir hikaye anlatmışız falan diye bir şey de anlatıyor olması hakikaten güzel bir dokunuş olmuş. Oyunu seven, tekrar tekrar oynamak isteyen benim gibi insanlar için de ekstradan çözülecek bir gizem olmuş. Oyunun hikayesi ve sinematik anlatımına da bir değinmek gerekiyor. Çünkü sonuçta bu hani Indiana Jones filmden gelen bir oyun. Ben en başta dediğim gibi inanılmaz böyle ölüp biten bir insan değilim Indiana Jones için. Ama filmleri seven insanları tatmin edecek seviyede bir hikayesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok paralellik de var. Yani filmleri izleyenler aslında orada temelde Indiana Jones'un nasıl bir karakter olduğunu ve işte macerasının nasıl başlayacağını, nasıl biteceğini falan 3 aşağı 5 yukarı böyle bir tahmin ederler. Belli bir kalıptadır aslında bütün filmlerinde. O kalıbı buraya da uygulamışlar, başarılı da uygulamışlar. Nedir o kalıp derseniz işte hani yani doğaüstü bir takım güçlere sahip olan artifactlerin peşinde düşüyoruz. Ama Naziler de bunun peşindeler. İkinci Dünya Savaşı'nda silah olarak kullanabilmek için falan. Ve hani dolayısıyla onlarla sürekli bir yarış içerisine girdiğimiz, zaman zaman karşılaştığımız, zaman zaman aynı hedefe farklı yollardan gitmeye çalıştığımız bir dünya ortaya çıkıyor. Bunu yapmışlar. Hani spoiler vermeden bu kadar mümkün mertebe geniş bir biçimde söyleyebilirim. Nazilerle bu konuda yarışırken hani bir yandan da Indiana Jones evreni içerisinde yer alan bu alternatif tarihe de sahip olan dünyanın kadim topluluklarının sırlarını falan da çözüyoruz. Böyle gerçekten doğaüstü şeylerle falan da karşılaşıyoruz. Dolayısıyla dünya ve dünyanın tarihiyle alakalı böyle bize bir şeyler anlatan bir yapısı da bulunuyor. Bunun haricinde bazen ana görev içinde, bazen de böyle ufak tefek göndermelerle yan görevlerin aracılığıyla Indiana Jones'un kendi mazisiyle alakalı detaylar öğrendiğimiz bir yanı da var. Bu detayları öğrendiğimiz kısımlarda hani aslında Indiana Jones'un öyle çok da sığ, yüzeysel bir karakter olmadığını, daha böyle derinine inen işte kendisine ait bazı pişmanlıklarının ya da kafaya taktığı şeylerin falan filan da bize aktarıldığı bir yapısı bulunuyor. Bu açıdan da böyle baktığımızda katmanlı bir hikaye anlatımı var da diyebiliriz özetle. Sinematiklerle alakalı da böyle kısaca konuşmak gerekirse böyle başyapıt olmasalar da Indiana Jones filmlerini sevenlerin dikkatini çekecek, ilgisini çekecek yapıda olduklarını söyleyebilirim. Bu sinematikleri zaten daha ağırlıklı olarak geçiş sekanslarında görüyoruz. Uzun uzun böyle tatmin edici sinematikler falan da var. Kimisi çok güldürebiliyor bu arada. Ve bu açık dünyada serbestçe dolaştığımız kısımlardan sonra gelen daha böyle hikaye odaklı kısımlarda görüyoruz yani. Ve film izliyor gibi de oluyorsunuz aslında. Oyunun aksiyon ve gizlilik sekanslarına bir değinecek olursak Oyunun macera oyunu olduğunu düşünmek gerekiyor her şeyden evvel arkadaşlar bu noktada. Gameplay kısmında aksiyon daha böyle ikinci planda kalıyor. Zaten hem Indiana Jones'un kendisi düşünüldüğünde hem de zaten türünün direkt aksiyon oyunu olmaya çalışmadığı da düşünüldüğünde olması gereken de bu gibi geliyor. Terminator gibi takır takır taraya taraya gidebildiğiniz bir dünya olmaması gerekiyordu zaten. O şekilde de olmamış. Deneyebilirsiniz ama tabii ki. Ateşli silahlar falan var. Ama büyük dayak yersiniz ki neyse, onunla alakalı konuşacağız. Acele etmeye gerek yok. Oyunun gameplay kısmında aksiyonun ikinci planda kalması demek içerisinde böyle destansı aksiyon sahnelerinin olmadığı anlamına da gelmiyor. Aksine böyle sahneler var. Bunlar da yine az evvel dediğim gibi açık dünyada keşif yaptığımız kısımlardan ziyade daha böyle hikayesine odaklı olan kısımlarda karşımıza çıkıyor. Bazıları açıkçası scripted event olarak da çıkıyor. O açıdan biraz Call of Duty'ye de benzetilebilir hani bazı yanları. Ama genel olarak tabii ki bütün Nazilere karşı tek başımıza kapışamayacağımız için mümkün mertebe gizlilik odaklı gittiğimiz bir dünyası var ve bu gizlilik de gayet tatmin edici seviyede olmuş. Hani böyle sinir bozmuyor ve tenhada kıstırdığınız bir düşmanla hani gizli giderken yanlışlıkla baş başa geldiniz, denk geldiniz vesaire fark etti sizi gibi bir durum olduğunda gerçekten de böyle 5 kişinin arasında değilseniz tekme tokat kapışıyorsunuz, ağzını burnunu kırıyorsunuz ve hani bütün üst üzerinize çökmüyor. Dolayısıyla başarısız olduğunuz yerlerde böyle bir kurtarma fırsatınız olabiliyor. Ama zaten kendiniz de oynarken böyle pırıl pırıl giderken gizliliğinizi bozan bir şey olduğu zaman dur dur bir daha deneyeceğim falan deyip geri dönüp hemen böyle bir dakika önce aldığınız autosave'e dönüp oynamak isteyebiliyorsunuz. O kadar da keyifli. En azından hani gizlilik oyunlarını sevenlerdenseniz. Mesela Dishonored, yani oyunda quick save falan yok ama işte Dishonored'dı, Fallout'tı, Skyrim'de falan bunları böyle quick save, quick load yapa yapa oynarsınız ya eğer gizlilik oynuyorsanız. Ona benzer bir yapısı oluyor. Quick save olmasa da işte auto save zaten sık aldığı için böyle 1 veya 2 dakika geriye dönüyorsunuz, tekrar deniyorsunuz falan filan. Ben açıkçası tatmin edici buldum. Elimizde yeteri kadar araç falan da var. Hani başka yerlere baktırabiliyorsunuz, kamçınızı falan da kullanıyorsunuz ki ona da geleceğim. Ondan evvel daha böyle üzerinde durmadıkları, yine ikinci planda kaldığını düşündüğüm ateşli silahlar mevzusuna girmek istiyorum. Ateşli silahlar dediğim gibi var. Kendi tabancamız da var. Aynı zamanda işte düşmanlardan edinebildiğimiz otomatik silahlar falan da var. Pompalı falan filan da var yani. Ya da işte tek kırma tüfek falan istiyorsanız onlar da var. Ama oyun tasarlanırken oyunculara hani bunları kaptırıp işte bam bam sıka sıka gitmeleri çok da istenmemiş yani. Son çare olarak çok sıkıştıklarında ya da ne bileyim işte gizliliği çok fena batırdıklarında bütün üst üzerlerine geliyorsa kullansınlar diye yapmışlar bunları. Ki ben açıkçası o durumda bile başvurmanızı pek de tavsiye etmem. Eğer ki siz ben sıkı sıkı oynarım diyen oyunculardansanız Indiana Jones'tan alacağınız keyif sınırlı. Yani dediğim gibi bu Call of Duty değil arkadaşlar. Takır takır sıkarak gitmeniz oyunun temasına da çok aykırı. Bir de zaten oyunun tasarlanış şekline göre de gerçekten çok keyif vermez. Yine de dediğim gibi denemek isteyebilirsiniz. Bedava denemesi. Bunun dışında hani direkt Indiana Jones'un kendi ikonik tabancası falan da var ama bunu hani daha çok böyle dipçiğini kullanmak için de kullanabiliyorsunuz. Ya da çok sınırlı olarak bazı noktalarda kullandığım gibi, şimdi spoiler olmasın diye de çok şey yapamıyorum ama bazı yerlerde çok yüksek hasar vermek istediğim yerlerde falan kullandım tabancayı. Onun dışında çok fazla kullanmak istemiyorsunuz. Çünkü sahip olduğumuz yumruklarımız ve kırbacımız en önemli silahlarımız ve bunlar fazlasıyla yetiyorlar. Bunlarla kapışması falan da bayağı keyifli. Gizlilikle beraber harmanlanınca işte upgrade'ler falan da giriyor. Hani kamçınızı upgrade'lerle falan beraber böyle kırbacınızı farklı amaçlar için falan da kullanabiliyorsunuz vesaire vesaire. Yeteri kadar çeşitliliği de var ve ağırlıklı olarak hani kırbaç ve tekme tokatla falan ağırlıklı olarak oynuyorsunuz. Onun haricinde etrafta sağda solda böyle bol bol çekiçli, süpürgeydi falan gibi bazıları çok komik olan Silahlarla falan da dövebiliyorsunuz düşmanları ama bunların kullanım şeyleri var. Birkaç sefer vurunca kırılıyorlar. Daha böyle harcanabilir eşya gibi düşünebilirsiniz. Ama velhasıl kelam çok hani uzattım mevzuyu. Yakın dövüş odaklı bir oyun olarak oynadığınızda daha tatmin edici geliyor ve gizliliğinizi de bozmuyorsunuz aslında. Yine burada altını çizmek istiyorum. Hani ikinci planda kaldığını söylediğim bu ateşli silahlar kısmı oyunun daha ağırlıklı olarak oyuncunun serbest olarak gezdiği kısımlarda geçerli olan bir şey. En başta dediğim o filmleri aratmayan destansı aksiyon sahneleri dediğim sahnelerde o mermi yakma isteğinizi fazla fazla tatmin ediyorsunuz. Ama bunlar oyunun küçük bir kısmı diye de ekleyeyim. Peki benim sinirimi bozan neler var? Karşıma neler çıktı? Yani oyunun kötü yanlarına da değinmek istiyorum ama benim çok büyük oranda olumluydu tecrübem ve hani olumsuz tecrübem %1'i ikisi falan denk gelecektir. Dolayısıyla birazdan söyleyeceğim şeyler ulan yani kötü bir şey söylemek için söylüyormuşum gibi gelebilir. Çünkü gerçekten de karşıma sinir bozucu şeyler çıkmış olsa da bunlar açıkçası iyi yaptığı şeyleri gayet iyi yapan bir oyun olduğu zaman çok da önem arz etmiyor. Çok da takılmıyorsunuz yani. Ama sonuçta böyle problemler de var. Nedir o problemler? Mesela harita sistemini güzel düşünmüşler. Bayağı elinizde kağıdı çekip ona bakıyorsunuz falan gibi bir durum var ama bakabilmek için kafanızı eğmeniz gerekiyor. Yani mouse'la kafanızı aşağı eğmeniz gerekiyor. Buna alışmak başta biraz zor olmakla beraber alıştıktan sonra da zaman zaman sıkılıyorsunuz, yoruluyorsunuz, okuması zor oluyor ve hani ben sanki hayatımda ilk kez oyun oynuyormuşum gibi kendi başıma aşağı eğmeye falan filan çalıştım. Anlatabiliyor muyum? Birazcık daha pratik bir şekilde çözebilirlermiş bu mevzuyu. Güzel bir dokunuş olmuş, eyvallah, ama zaman içerisinde sinir bozmaya başlıyor. Menülerde gezmek için kullandığımız bazı kısa yollar oyun içindeki kısa yollarıyla karışıyor. Çünkü hani menüye bakarken ya da haritaya bakarken zaman durmuyor. Bu esnada mesela E'ye basıp yan şeye geçmek istiyorsunuz. Yan sekmeye geçmek istiyorsunuz menü içerisinde. Ama oyun durmamış durumda ve yakınınızda E'ye basarak kullanabileceğiniz bir şey varsa menüyü değiştirmek yerine o eşyayı almaya çalışıyor. Hop her şey birbirine karışıyor falan gibi durumlar oluyordu. Bu böyle bir minik sinir bozdu. Bunun dışında önemli olduğunu düşündüğüm bir mevzu şu. Hani örümcekmiş, böcekmiş, yılan, akrep falan gibi canlılarmış. Bunlara yönelik ileri derecede korkunuz varsa, böyle görmek bile baygınlık geçirmenize falan sebep oluyorsa Indiana Jones'u maalesef ki oynayamayacaksınız arkadaşlar. Hani buna ben de bir çözüm de bulamıyorum açıkçası. Çünkü bu bir Indiana Jones oyunu, bayağı bildiğiniz. Kazı mazı yapıyoruz, arkeoloğuz. Kazı alanlarına gidiyoruz daha doğrusu, böyle antik yerlere gidiyoruz. Karşımıza haşere maşere çıkıyor bol bol. Ama belki hani en azından erişilebilirlik ayarlarına böyle araknofobi seçeneği gibi bir şeyler getirilerek hiç olmazsa oyunun bütünlüğünü etkilemeyen yerlerdeki bazı sahneler çıkarılabilirdi. Ama yani böyle bir şey olsaydı bile ileri seviyede korkuya sahip olan insanlara yine pek faydası olmaz diye ekleyeyim. Hani ben fobi seviyesinde korkan bir insan olmama rağmen korkarım. Yani korkmaktan da öte tiksinirim de yani, ekstradan böyle bir tüylerim diken diken olur. Çok fazla sekansta tüylerim diken diken oldu Allah kahretsin diye diye oynadığım yerler oldu yani. Bununla beraber bazı sinematiklerde grafik glitchler, artifactlenme falan gibi böyle olaylar oluyor ve dikkat dağıtabiliyor. Ki bunların büyük kısmı aslına bakarsanız Day One patch ile çözülebilecek şeyler de gibi de geliyor. Böyle çok minik şeyler gerçekten bazı sahnelerde oluyor vesaire falan.
Gördüğüm için es geçmek istemedim. Bir de özellikle 3. bölüm diyeyim hadi spoiler olmadan. Daha genişçe bir alanı görüyorsunuz ve daha fazla asset var etrafta ve hani normal böyle seyahat ederken bazı assetlerin böyle pop-up şeklinde birdenbire görünür olmaya başladığı durumlar, yerler falan da oluyor. O da mesela bir gözüme çarptı ama yani gerçekten ya puan kır deseniz 100 üzerinden bir puan kırmayacağım şeyler bunlar. Dikkatini çekince bahsetmeden de geçmek istemiyor insan. Bir de birkaç yerde bir iki sefer bir dakika önceki o da save'e dönmeme sebep olan hatalar da oldu. Mesela işte ihtiyacım olan bir eşya duvarın içine düştü. Alamadığım için hop o da save'e döndüm. Tekrar puzzle çözebilmek için ihtiyacım vardı çünkü. Ve bir de mesela bir seferde yanımdaki NPC önüme geçti ve hani dar bir yerde yol vermedi bana. Takıldı yani NPC ve geçemediğim için hop hemen bir autosave ile bir dakika öncesine döndüm. O şekilde o mevzuyu da çözdüm. Ve özetle hani sinirimi bozan bu özellikleriyle de beraber hani tamamlamış oldum Indiana Jones'la alakalı söyleyeceklerimi. Ben genel itibariyle gerçekten çok keyif aldım oynarken ve bitirir bitirmez tekrar oynayasım falan geldi. Ya da işte geri dönüp ekstra o %100'lemek için geride bıraktığım şeylere bakasım falan da geldi. Bu böyle çok sevdiğiniz bir kitabı tekrar tekrar dönüp okumak gibi bir hissiyat yaratan bir oyun olmuş açıkçası. Gerçekten bol detay var, bolca yapılacak şey var ve hani bunları yapması da çok keyifli olduğu için oyuncuyu başında tutmayı başarabilen bir oyun olmuş Indiana Jones. Ben nasıl ki Dishonored'ı, Fallout'u, Deus Ex'i falan böyle geri dönüp dönüp oynadıysam ve hala daha da senelerdir oynadığım oyunlar olmasına rağmen hala daha geri dönüp oynadığımda yeni detaylar falan buluyorsam bu da öyle bir oyun olmuş ve beni kişisel olarak çok net bir biçimde yakalamayı başardı. Bütün bu anlattıklarım sizin de ilginizi çektiyse Game Pass'te de hazır varken kesinlikle oynamanız gereken bir oyun olduğunu ben net söyleyeyim arkadaşlar size. Yani gerçekten oynayın ya. Gerçekten şans vermediğinizde çok üzülürsünüz. Böyle iyi tasarlanmış bölümlerde böyle bol bol içerikte bulunan, işte şunu da yapayım, bunu da yapayım, bunu da çözeyim, şurada da bir şeyler var mı bakayım falan diye. Zaman zaman kimileri için sadece loot peşinden koşmak için de olabilir bu. Ya da kimileri için de oyunun sunduğu her şeyi görebilmek için de olabilir bu yaptığımız hareket. Bu tarz hareketler içerisindeyseniz, bu tarz eylemler içerisindeyseniz oyun oynarken kesinlikle göz atınız Indiana Jones The Great Circle'a. 22 saat kadar sürdü ama daha bir hani 5-6 belki 7-8 saat daha da ben %100'lemek için uğraşırım gibi de geliyor. Yani oradan da işte ne kadar oyun süresi olduğunu kabaca kestirebilirsiniz diyeyim ve lafı daha fazla uzatmayayım sevgili arkadaşlar. Bir videoda daha bana katıldığınız için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek destek olursanız da çok sevinirim. Siz bu videoyu izlediğinizde oyun erken erişime çıkmış olacak. İşte ekstra para verenlerin oynayabildiği bir yerde olmuş olacak. Oyunun tam çıkış tarihi ise 9 Aralık. Bunu da yine eklemiş olayım. Game Pass'ten oynayabileceksiniz. Çok da net oynayın diye bir kere daha da altını çizeyim. Ama şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.